Günaydın, selamlar. Çok ilginç bir yere geldim. Önce şifalı suya girdik. Sonra size... Ay dere de varmış burada. Hadi gel gidelim. Ah çok güzel. Size göstereyim mi? Bakın. Su eşliğinde. Sen de şurada oturup bizi dinleyebilirsin.
Tamam. Siz nerede yapacaksınız egzersizi?
Şöyle düz bir yer bakayım. Ayakkabılarla yapacağım için şurada yapabilirim. Ya da bugün yapmayız egzersiz. Sadece meditasyon yaparız su eşliğinde. Ne dersiniz? Günaydın. Otursana.
Şurada da oturuyoruz.
Ha, ayakta kalma.
İyi, ayakta kalmayın.
Herkese selamlar.